Biz yerimize oturmak için emir almıyoruz.
Senin adın ne arkadaş?
Adım orada yazıyor hoca. Oradan bakarsın.
Bıçağı bir kere eline aldın mı artık onun esiri olursun. Sinsi bir gölge gibi peşini bırakmaz. Ömrün boyunca. Tanıştığın güne lanet edersin sonra. Ama iş işten geçmiştir artık. Her cisim, her nesne haddini hududunu bilecek. Bu kelebeğin yeri okul değil arkadaşlar. Okul başka bir yer. Okulda eğitim var, okulda ders var. O halde başlayalım. Ders bir. Bal porsuğu. Bal porsuğu çok psikopat bir kardeşimizdir. Çünkü bal porsuğunda korku hormonu diye bir şey yoktur. O yüzdendir ki ormanın koskoca aslanına, kaplanına kafa tutar bal porsuğu. Misal timsahın ağzından girer, soluk borusundan geçer, artık Allah ne verdiyse dalak böbrek kemirir, tekrardan geri çıkar bal porsuğu. Üşenmedim, test yaptırdım. Bende de bu hormondan yok arkadaş. O yüzden bir daha okula böyle alet edevatla, takım teşkilatla gelirse hayatım boyunca herkesin merak edeceği ama sebebini hiç kimseye anlatamayacağın derin ve kalıcı bir iz bırakırım bedeninde.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yarın Show T V'de.